Sevgili terazi burçları, Ekim ayındaki yeni aydan ve dolunaydan en çok etkiyi alacak olan burcumuzdan bir tanesi de sizsiniz. Bunun nedeni de dolunay sizlerin yedinci evinizde gerçekleşiyor ve ilişkiler alanı burası. Evlilik, ilişkiler, ortaklık alanı. Ee, belki de işte güvendiğiniz insanlarla ilgili bazı güven kırıklıklarına sebebiyet verebilir burası. Hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Biraz daha o insanların kendilerini düşündüklerini, bencil olduklarını e, sorgulayabilirsiniz bu konuları tabii ki. E, ama hani sert kararlardan, ani kararlardan tabii ki uzak durmakta fayda var. En azından hani bu dolunaydan sonra birkaç gün geçsin, sağ, sağlam, salim kafayla şöyle bir düşünün. Ondan sonrasında ne yapacağınıza zaten karar verebilirsiniz. Ve burası biraz daha sağlık noktasını da tabii ki etkilemekte. Özellikle işte denge noktaları, yani mental dengeyi biraz daha e, şaşırtmamanız önem arz ediyor. Kendinizi e, de düşünmeniz, kendinizi ön plana koymanız, yok sayılmamak adına başkaları için hep var olmaya böyle bir çalışmanız bunlara tabii ki sebebiyet veriyor. O yüzden mental dengenizi korumaya özen gösterin. Ve yeni ay, yeni ay sizlerin birinci evinizde gerçekleşiyor. Burası aslında işte kişisel gelişim noktaları, belki de işte fiziksel olarak değişim kararları almanız veya hayata bakış açınız noktasında da yine önemli radikal kararlar almanız anlamına geliyor. Özellikle de bu yeni ay esnasında karar alınabilir ama birkaç gün bekleyip daha sonra harekete geçmek daha kalıcı sonuçlar oluşturacaktır. Evet, Ekim ayı sizler için ilişkiler ayı diyebiliriz tam anlamıyla ama burada dediğim gibi kendi dengenizi korumanız çok daha önem arz etmekte. Ekim ayı sizler için de muhteşem etkilerle gelsin sevgili teraziler.